Durulmak bilmeyen altın piyasasına göz atalım. Zirveden zirveye uçan altın bu haftayı da yükselişle başladı ve gram altının fiyatı beş bin lirayı aştı. Uzmanlar küçük yatırımcıyla altın borcu olanlara aman dikkat diyerek uyarıyor.
Ne bakıyorsunuz bugün?
Oğlumu evlendiriyorum, onun için bir şeyler bakıyorum.
Altın fiyatları nasıl?
Aldı başını gitti. <laughs> Vallahi yapacak bir şey yok, mecburum. Bekleyemem.
Çeyrek altın aldım sekiz bin iki yüz lira. Daha da gidecek herhalde.
Şu seviyeler gerçekten rekor seviyeler.
Son haftalarda rekor seviyelere ulaşan gram altın yeni haftayla birlikte açılışını beş bin elli liradan yaptı. Şu anda saatlerimiz on dört sıfır sıfırı gösteriyor ve gram altın beş bin seksen beş liraya kadar yükselmiş durumda. Yatırımcıların bir diğer tercihi ise çeyrek altın. Çeyrek altında sekiz bin yüz seksen beş liradan alıcısını buluyor.
Kıymetli madenlere talep çok arttı. Yani eğer bu hız devam ederse altı bin lira bandını da kısa zaman içerisinde görebiliriz. Hareketler çok sert oluyor.
Yakında düğünümüz var da bilezik bakmaya geldik.
Fiyatlar nasıl?
Çok yüksek ya. İki ay önce dört bin lira diye almadım, pişman oldum. Şu anda beş bine çıktı. Zarardayız şu anda.
Çocuğuma bilezik bakıyoruz, vitrinlere baktığımızda kalıyoruz. Elimizi uzatamıyoruz. Çok pahalı. Bir anda fırladı gitti çünkü.
Uzmanlara göre ise bu yükselişte küresel dalgalanmalar da etkili. Peki yatırımını altın üzerine yapanlar bundan sonra nasıl bir yol izlemeli?
Bunun etkisi var ama Amerika Fed'in politikaları da çok önemli. Altın biriktirmelerini de tavsiye ediyoruz. Vatandaşın paraya ihtiyacı varsa, araba alacaksa bu seviyelerde bozdurmak da mantıklıdır.
Yani aslında altın daha daha yeni yeni yerine geliyor. Bana göre en mantıklı yatırım aracı altındır.